Bazen insanlar soruyorlar, ben 50 yaşına kadar fuhşiyat içerisindeydim. Ağzımdan alkol düşmedi. Kumar belasına müptela olmuştum. Çoluğumun çocuğumun rızkını lotoya, totoya, iddiaya yatırdım. Borsaya oynadım. 50 yaşıma geldim. Sadece bir tevbe ile Allah beni affedecek mi diye soruyor insanlar. Bizim dinimizde geri dönmemek kaydıyla, tekrar bulaşmamak kaydıyla Allah'a söz vererek yapılan bir tevbe var. Tevbe-i nasuha. Bir daha geri dönmeyeceğine dair samimi bir şekilde Allah'a söz vereceksin, gözyaşları içerisinde nedamet göstereceksin ve mustakim olan hayata devam edeceksin. Efendimiz buyuruyor ki: "İze eslemel abdu fehasune islamuhu." Bir adam bütün bu kötülüklerden sonra Müslüman oldu. Hayatının geri kalanını İslam üzere yaşamaya niyet etti. Ama öncesinde çok kötü fiiller var. Efendimiz diyor ki: "Fehasune islamuhu." Eğer o kişi İslam'ı güzel bir şekilde yaşarsa yukeffirullahu anhu kulle seyyiyetin kâne zellefeha. Allah onun geçmişte yaptığı bütün kötü fiilleri siler, yok eder. Yarın bir gün mahşer gününde defterini aldığında bir bakar ki 60 yaşına kadar o kadar kötü şeyler yaptım ama bugün önüme gelme. Niçin? Sen İslam'ı güzel bir şekilde yaşadın, tevbe-i nasuha ile tanıdın, hatalarından, günahlarından tevbe ettin, seccadene gittiğinde gözyaşları ile o pişmanlığı Allah'a arz ettin. İşte sana çok güzel bir fırsat. Kaç yaşına gelirsen gel. Hangi fiiller işlemiş olursan ol. Eğer tevbe-i nasuhayı yaparsan, İslam'ı güzel bir şekilde yaşarsan, yukeffirullahu anhu kulle seyyiyetin. Allah o kişinin bütün kötü fiillerini siler, yok eder. El İslamu yecubbu ma qabl. İslam kişinin önceden yaptıklarını siler, üstünü örter. Yeter ki sen tevbeyi etmeyi bil, Rabbine nedametini arz et. Bundan sonraki hayatını önceki hayatından daha hayırlı yapmaya çalış.